Pazarlarda tanıtmaya başladık. Siyez bulgurumuzu, siyez unumuzu, siyez çeşitlerimiz olarak. Biz bundan daha sonra çeşitlendirerek siyez gevreği, siyez galetası, siyez makarnası, siyez eriştesi olarak çoğalttık. Biz bunu ilk olarak başkasının değirmeninde yapmaya başlamıştık zaten. Ben bunu daha sonra kendi değirmenimde işlemeye başladım. Kendi değirmenimde işledikten sonra da bunu ben artık bu ürün bana yetmemeye başladı. Bunu dış ilçelere de, illere de göndermeye baş, başladım. Göndermeden önce ben aklımda hep şu soru vardı. Acaba nasıl gönderebilirim, nasıl edebilirim derken internet internetten pazarlamayı tercih ettim. Hikayemde her zaman da şu konudan bahsettim ben. Ana vatan dedim İhsangazi. Ben buna dedim değer vermeliyim, değer çıkmalıyım. Çünkü sahip çıkmazsanız bu ürünün değeri kalmaz. Çünkü birinin bu işi yapması gerekiyor. Herkes memur oldu, olursa, herkes başka yere giderse bu işi yapamaz kimse.
Kabuğu soyulmuş hali bu şekilde. Değirmenimize bırakıyoruz. Öğütülen siyez buğdayı, taş değirmenimize öğütülen siyez buğdayımızı.
Ben bunu siyez ürünlerimi ilk olarak sosyal medya aracılığıyla bu siyez buğdayı bize yetmemeye başladı. Komşularımızın, arkadaşlarımıza olan tarlalarını kiralamaya başladı. Allah nasip ederse dediğim gibi ilk hedefim bir iyi bir traktör alıp e, İhsangazi arazilerimizi kira, hatta ben burada şunu kira, daha çok kiralayabileceğim alanlar te, tercih etmeyi istiyorum. yüz dönümlük bir arazimizden yirmi beş tona kadar ürün alabiliyoruz. Bize bu ürün yetmiyor ama çiftçilerimizden, İhsangazi çevresinden otuz ton, kırk tona kadar ürün de alabiliyoruz. Ben de daha çok tarla ekip insanlara daha fazla bir e, katkı değer sağlamak istiyorum açıkçası.